Milyonlarca öğrenciyi çok yakından ilgilendiren kararı bugün Başbakan Binali Yıldırım açıkladı. Orta vadeli programa ilişkin basın toplantısı düzenleyen Yıldırım, 2019'a kadar ikili öğretime son vereceklerini, tekli eğitime geçeceklerini açıkladı. Eğitim hayatında büyük değişikliklere yol açan bu kararın detaylarını şimdi Milli Eğitim Komisyonu Başkan Vekili Burhanettin Uysal'la konuşacağız. Röportajı muhabir arkadaşım Ercan Dalgıç gerçekleştirecek. Sözü Ercan'a ve konuğuna bırakıyoruz.
Evet, Başbakan Binali Yıldırım sabah saatlerinde Çankaya Köşkü'nde 2016-2019 orta vadeli programın detaylarını kamuoyuyla paylaştı. Tabii bu programda eğitime yönelik önemli düzenlemeler yer aldı. Hangi düzenlemeler var kısaca hatırlatalım. Buna göre artık tam gün eğitim sistemine geçilecek. Mevcut sistemde bilindiği üzere öğrenciler sabahçı ve öğlenci şeklinde ikiye ayrılıyordu. Bu ikilik ortadan kaldırılacak ve bütün öğrenciler tam gün eğitim sistemine tabi olacak. Tabii bu düzenlemede yabancı dille ilgili de önemli bir değişiklik var. Mevcut 4+4 eğitim sisteminde artık 5. yıldan itibaren yabancı dil eğitimi zorunlu hale getirilecek. Ayrıca okul öncesi eğitimde yine zorunlu hale getirilmiş olacak. Şimdi bu düzenlemelerin detaylarını Meclis Milli Eğitim Komisyonu Başkan Vekili ve AK Parti Karabük Milletvekili Burhanettin Uysal'la değerlendireceğiz. Efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Neden böyle bir düzenlemeye ihtiyaç duyuldu? Mevcut sistemin eksiklikleri neler?
Elbette ki tabii orta vadeli programın temel özellikleri daha çok iktisadi hayatla ilgili. Ama bu iktisadi hayatta sonuca ulaşabilmek ve ülkemizin gelecekte bu iktisadi hayattaki başarısını devam ettirebilmesi ve ülkenin rekabet gücünün artmasının temelinde eğitim yatıyor. Biz Türk milleti olarak hem bireysel olarak, aileler olarak hem de devlet olarak en büyük yatırımımızı gerçek manada eğitime yapıyoruz. Aileler çocuklarının eğitim masraflarını karşılamada hiç tereddüt etmezken Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri de şimdiye kadar eğitime çok fazla önem vermişler. Tabii AK Parti iktidarı döneminde de en büyük bütçe milli eğitime ayrıldı ve bugün artık meyvelerini vermeye çalışılıyor. Artık sabahçı öğlenci uygulamasından vazgeçilecek. Zaten çoğu şehirlerimizde pilot uygulamalarımız yapıldı. Bunun sabahçı öğlenciyi kaldırabilmek için fiziki bir büyümeye ihtiyaç vardı. Bu fiziki büyümenin ben son 15 yıl içerisinde yapılan fiziki yatırımlarla, dersliklerle ilgili yapılan yatırımlarla büyük bir oranda çözüldüğünü düşünüyorum. Bu orta vadeli program 2017-2019 yıllarını içerecek.
Ve bütçemize bu konuda ben gerekli bütçenin koyulduğunu da düşünerek zaten çözülmüş olan problemin nihayete erişeceğini düşünüyorum. Tabii biz ülke olarak çok fazla yabancı dile bir yatkınlığımız yok. Hepimiz öğrenmek isteriz öğrenciliğimizde. Ailelerimiz teşvik eder, devletimiz bizi teşvik eder. Ama nedense çevre ülkelerimize baktığımız zaman Türk vatandaşı üniversiteyi bitirdiği zaman kendi meramını anlatamayacak konumda. Tabii daha önceleri 4+4+4 öncesinde de özellikle Anadolu liselerinde, fen liselerinde hazırlık sınıfları vardı. Bu dönüşüm neticesinde hazırlık sınıfları ortadan kaldırıldı ve İngilizce dersler dağıtılarak gerçekleştirildi. Ama gelinen mesafede çok da fazla bir başarı elde edilemediği görüldüğünden 4+4'te ilk 4'ten sonra bir yıl hazırlık sınıfının koyulmasının daha uygun olduğu kanaatine varıldı. Tabii artık dünyamız küçük bir köy haline geldi. Televizyon kanallarını açtığımız zaman hepimiz uyduya bağlanıyoruz. Ve bakıyoruz ki çoğu İngilizce yayın yapılmakta. Bunları anlamak, dünyayla entegre olmak, ülkemizin hak ve menfaatlerini korumak adına, bilimi takip etmek adına liseyi, üniversiteyi bitiren bir öğrencimiz kendi ihtiyaçlarını giderecek, belirli mesleğiyle ilgili yayınları takip edebilecek konuma gelmesi gerekiyor. Bunun için yeniden bir düzenleme yapılıyor. Üçüncü olarak da okul öncesi eğitim, tabii eğitim beşikte başlıyor. Gerçekten de beşikte verilmesi gerekiyor. Ailenin verdiği eğitim hepsinden, yani devletin verdiği eğitimden daha önemlidir. Zaten okul öncesi eğitim bu da pilot olarak uygulanmıştı ve bugün itibariyle okul öncesi yaştaki çocuklarımızın %50'den fazlası bu okul öncesi eğitime devam ediyor. Geriye kalan %50'nin de alınabilmesi için altyapı yatırımları gerçekleştirildi ve inşallah önümüzdeki dönemde tüm öğrencilerimizi okul öncesi eğitime alacağız ve bu öğrencilerimiz üniversiteyi bitirdikleri zaman ülkemizin hem üretimine hem yönetimine talip oldukları zaman daha donanımlı bir şekilde hayata atılmış olacaklar. Tabii hayat bir mücadele, bir rekabet üzerine. İnsanlar arasında bu rekabet olduğu gibi ülkeler arasında da rekabet var. Biz bilimden, sanayiden, kalkınmadan bahsediyoruz. Nitelikli iş gücümüz olmadığı müddetçe bizim bunları başarmamız mümkün değil. Nitelikli iş gücü dediğimiz zaman da eğitimli, inovatif düşünebilen, yabancı dile hakim olan öğrencileri yetiştirirsek ülkemiz o zaman gerçek manada muasır medeniyet seviyesine ulaşmış ve hatta geçmiş olacaktır.
Tabii tam gün eğitim sisteminde bugün Başbakan Binali Yıldırım da detaylarını paylaştı. Öğrenciler sabah işe gider gibi okula gidecekler ve akşam çıkacaklar. Ancak mevcut sistemde yarım gün eğitim alıyordu öğrenciler. Dolayısıyla bir dersliği iki ayrı sınıf paylaşmış oluyordu. Okullardaki fiziki şartlar bu kalabalığı karşılayabilecek kapasitede mi?
Evet, çoğu illerimizde zaten neredeyse sabahçı öğlenci uygulaması kaldırılmıştır. Ben Karabük ölçeğinden verecek olursam çok az bir okulumuzda sabahçı öğlenci uygulaması var. Tabii bu hükümetimiz aldığı bu kararla da inşallah en kısa zamanda bütün okullarımızı gün boyu eğitim yapan öğrencilerimizi sabahın köründe getirip gecenin karanlığında götürmeyecek şekilde gerçekten sabah kalktıkları zaman daha uzun bir zamana, yani bilgilerini sindire sindire oyun oynama haklarını kullanacak şekilde daha medeni bir eğitim fırsatı öğrencilerimize verilmiş olacak. Ben bu vesileyle de Başbakanımıza ve heyetine de şükranlarımı arz ediyorum.
<laughs> Sayın Başbakan bugün tam gün eğitim sistemine 2019'a kadar geçileceğini ifade etti ama planlanan net bir takvim var mı efendim?
Şimdi 2019 tabii, yani bu 3 yıl içerisinde geçilmiş olması gerekiyor. Tabii çoğu illerimizde bunu başarmak, bir yıl içerisinde başarmak mümkün olmaz. 2017 yılı içerisinde bunlar bütçelendirilecektir. Bir de inşaatların bitirilme zamanı vardır. Ama hükümet programıdır. 2019 geldiğinde ikili öğretim yapan okulumuz kalmayacaktır.
Evet, öğrencilerin tabii daha nitelikli yabancı dil eğitimine kavuşması amaçlanıyor. Mevcut durumda efendim öğrenciler arasındaki yabancı dil bilgisi bulunan öğrencilerin sayısına ilişkin bir veri var mı elinizde?
Elimizde ben çok fazla bir veri olduğunu düşünmüyorum ama eğitim süreçlerince İngilizce derslerini başarıyla hepsi bitiriyorlar. Sadece dersi almak değil, işte Türk aile toplumunda nedense bu İngilizceye karşı bir yatkınlık yok. Bu öğrencilerimiz tabii biz Avrupa'ya gittiğimiz zaman bir Avrupa ülkesinde ana dilleri konuşulduğu gibi aile zaten Birleşmiş Milletler gibi anne bir başka ülkeden, baba başka bir ülkeden evde birden fazla dil kullanılabiliyor. Televizyonları, haberleri her dilde yayın yapabiliyorlar. Belki de bu nedenledir ki Batı toplumu diyelim birden fazla dili çok hızlı bir şekilde öğreniyorlar. Biz yani elimizde istatistiki bir rakam yok ama üniversiteye gelen öğrencilerimiz hala İngilizcenin A, B'sinden başlıyorlar. Bu da size istatistiki bir bilgi olarak verebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim. Yayınımıza katıldığınız, bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Evet, Başbakan Binali Yıldırım'ın açıkladığı orta vadeli programda yer alan eğitime yönelik düzenlemeleri Meclis Milli Eğitim Komisyonu Başkan Vekili Sayın Burhanettin Uysal'la değerlendirdik. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden aktaracaklarımız şimdilik bunlar.